Herkese merhaba. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere JetBrain'de nasıl tiktok beğeni hilesi yapılır onu göstereceğim. Videoyu geçmeden hala like atmamışsanız like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Öncelikle JetBrain'e nasıl ulaşacağınızı bilmiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmındaki linkten siz de siteye ulaşabilirsiniz. Eğer nasıl hesap açacağınızı da bilmiyorsanız açıklama ve yorumlar kısmındaki linkten nasıl hesap açılır videosunu izleyip siz de siteye kaydolabilirsiniz ve bütün hileleri istediğiniz ve dilediğiniz bütün hileleri deneyebilirsiniz. Evet, hemen burada kategori kısmından tiktok beğeni tıklıyoruz ve servise gelip istediğimiz servisi seçiyoruz buradan. İstediğimiz servise karar verdikten sonra sizlere her zaman diyorum açıklama kısmını dikkatli bir şekilde okuyun. Açıklama kısmını dikkatli bir şekilde okuduktan sonra hangi videoya beğeni göndermek istiyorsanız onun linkini link kısmına yapıştırıyoruz. Ardından miktara geliyoruz. Burada belli başlı miktarlar gireceğim kafanızda fiyat kısmı otursun diye. Ve burada istediğimiz miktarı girdikten sonra siparişimizi veriyoruz ve böyle sayfa bizi karşılıyor. Sipariş I D'miz, servis adımız, bir bağlantı, miktar, ücret ve kalan bakiyemiz gözüküyor. Şimdi ise hemen telefona geçiyorum ve bakalım hile geldi mi gelmedi mi ona, ona bakalım sizlerle.
Evet, şu an TikTok sayfamızda sayfayı yeniledikçe gördüğünüz gibi takipçiler hesabınıza düşmekte. Takipçiler diyorum, beğeniler. Ve gördüğünüz gibi şu an dört yüz otuza kadar geldik. dört yüz otuz altı oldu. Şimdi aradan birkaç saat geçtikten sonra da kaydı başlattım ve cidden beni bayağı şaşırttı. bin tane beğeni istedik ama bize gelen beğeni sayısı bin beş yüz kırk yedi tane beğeni geldi. Az önce kendi beğenimi de unuttum. bin beş yüz kırk altı tane beğeni geldi. Bu da bize şunu gösteriyor. Attığımız beğeniler bizi keşfete düşürüyor ve keşfetten de gelen beğenilerle video alıp başını gidiyor. Zaten önceki TikTok video izleme hilesinde de gördüğünüz gibi bin izlenme attık ama videomuz şu an üç bin izlenmeye yakın. Hile bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hakkındaki görüşlerinizi de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.